İlk önce ailemi tanıdım. Aileler tanıdım. Sonra kendimi tanıdım. Toplumu tanıdım. İnsanları tanıdım. Arkadaşlar tanıdım. Dostlar tanıdım. Yarenler, sevgililer tanıdım. Çıkar ilişkilerini, para hırslarını gördüm, tanıdım. Arkalarında saklı bir hançer, sırtını dönmeni, yere düşmeni bekleyenleri gördüm, tanıdım. Sonra çok sevdiğim yalnızlığımı tanıdım. Daha daha sonra hayvanları, doğayı tanıdım. Güvenmeyi, sadakati, sevmeyi gördüm. Öğrettiler, hissettim. Onlar beni sevdi, ben onları sevdim. Seviyorum. Eyvallah.